Brainrot emojilerine ne kadar hakimsin? Sondaki soruyu bakalım ilk kim bilecek? Bombacı uçan bir kuş mu bu? Ne dersin?
Bombombini gusini.
Bu maymun ananası çok seviyor herhalde.
Orangutini ananasini.
Tungtungsahur seni yemeden abone olup like atmayı sakın unutma. Peki bu kurbağaya ne dersin?
Boneca ambalabu.
Bu kaslı bir portakala benziyor sanki. Ne dersin?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Kaktüs ile fil nasıl bir araya gelebilir?
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua.
Casus bir sincap mı dedi biri. Ya sen ne dersin?
Oi oi oi, o burrito bondito?
Bu sefer fil yerine orangutan gelmiş. Bakalım ilk bilen kim olacak? Yorumlarda görüşmek üzere.